Uygulama yapan motorize Yunus polis ekibinin durdurduğu şüpheli araç aranırken polisler araçta torpidoya bağlı elektrikli bir düzenek olduğunu gördü. Zula tabir edilen gizli bölmeyi açan polis uyuşturucu buldu.
Bu kısımda elektrikli düzenek olduğu görülmüş. Aracın far ayarlama tuşuna basıldığında ve araç içerisinde bulunan mıknatıs kolçağın arka kısmına dokundurulduğunda bu gizli bölmenin açıldığı görülmüş. Daha sonra bölme içerisi incelendiğinde burada bir adet siyah çorap ve çorap içerisi açıldığında
İstanbul Beşiktaş'ta polislerin durdurduğu sürücü tedirgin haller sergileyince yakayı ele verdi.
satışa hazır vaziyette çok sayıda uyuşturucu maddeler bulunmuş.
Araç içinde şeytanın bile aklına gelmeyen düzeneği polis buldu.
Daha sonra aynı düzeni yine far ayarlama tuşuna basılı tutulduğunda ve bu kısımda elektrikli düzenek olduğu görülmüş.
Bakın içinden ne çıktı.
Aracın far ayarlama tuşuna basıldığında ve araç içerisinde bulunan mıknatıs kolçağın arka kısmına dokundurulduğunda bu gizli bölmenin açıldığı görülmüş. Daha sonra bölme içerisi incelendiğinde burada bir adet siyah çorap ve çorap içerisi açıldığında satışa hazır vaziyette çok sayıda uyuşturucu maddeler bulunmuş.
O elektronik zulanın içinden tam altı yüz on üç gram uyuşturucu madde çıktı.
Daha sonra aynı düzeni yine far ayarlama tuşuna basılı tutulduğunda ve daha sonra aynı düzeni yine far ayarlama tuşuna basılı tutulduğunda ve kolçağın arka kısmına mıknatıs marifetiyle dokundurulduğunda düzeneğin kapandığı ve orijinaliyle aynı olduğu görülmüş.
Gözaltına alınan sürücü sevk edildiği mahkemece uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.